Sizlere barış, huzur ve esenlik diliyorum. eFootball sahnesine hoş geldiniz. Ben Hasan Karabulut. Bugün çektiğim bu ikinci e, video. Sabah bir video çekmiştim. Şimdi bir video daha çekme kararı aldım. Aslında video çekme kararı da almadım da şöyle bir durum var. Yine benim moralim bozuldu. Keyfim kaçtı ve keyfim yerine gelsin diye bu Gerd Müller'i çıkartmaya çalışacağım da çıkartabileceğimizi de zannetmiyorum. Yine bence bayağı bir zorlayacak. Ama bu, bu, bu şekilde çekmek de ne kadar mantıklı onu da bilmiyorum ama e, benim sürekli olaraktan yaşadığım durumu siz de şahitlik etmiş duruma geleceksiniz. Bu şekilde işte moralim bozuluyor, canım sıkılıyor. Kendimi regüle etmek için bu şekilde paket almam gerekiyor. Zaten bir işim gücüm olmadığından ötürü de sürekli borçlanıyorum. Kanal falan da büyümüyor zaten. Ne izliyorsunuz, ne bir şey oluyor. Buradan da bir gelir elde edemiyorum. Bindik bir alamete, gedeyoz kıyamete olaraktan gidiyor. Ve dediğim gibi bu videoyu da yine işte ne bileyim beğeneceğinizi, ondan sonrasında bu kanalda bir ilerleme kat edeceğini düşündüğüm bir video değildi ama dediğim gibi zaten bu haltı yiyecektim. Dedim ki madem bu haltı yiyeceğim, beraber yiyelim. Dediğim gibi yine e, bir bok çıkartabileceğimizi zannetmiyorum ama denemek istedim. Hatta e, gelmedikçe daha da fazla moralim bozulacak. Ama başka yolda bilmiyorum, bulamıyorum.
Bana iyi gelecek başka bir şey bulamıyorum. Hayatımda hiçbir bok yok. Ondan ötürü de ne yazık ki başka bir şey bulamıyorum. Ben de bu şekilde kendimi toparlamaya çalışıyorum. Neyse, başlayalım bakalım. Tahmin ettiğim gibi yine standartları dayadı. Dediğim gibi yani şu anda geleceğini düşünmüyorum. Yine sömürecek. Ve aslında şu kanal büyüsü hem benim hem sizin, bunları çok daha ucuza almanızı da sağlayacağım bir yöntem de var. Bunu nadiren yapmaktayım ama video içerisinde bunu yapmam mümkün olmuyor. Ama kanal büyüdüğü vakitte bunu çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Evet. Yarısı bitti. Hala yok. Şaşırmayı o kadar çok fazla istiyorum ki. Ama olmuyor. Sona kalacaklar. Ha, bir de şöyle bir şey de var. Video içerisinde olmadığımda şöyle güzel bir sövüyorum her seferinde. Hay ben senin diye başlayaraktan. Ama video içerisinde olduğumuz için şu anda bunu da yapamaktayım. Bilmiyorum, bir daha da belki böyle bir video çekmeye de bilirim.
İyi gelecek mi onu da bilmiyorum. Evet, sömürüldük. Sömürülmeye devam ediyoruz. otuz beş top kaldı. En azından beraber geliyorlar. Pele yanına Gerd Müller'i de takıp geldi sonunda. Lanet olasıcalar. Neyse, bu iki oyuncuyu da kadromuza kattığımıza göre videoyu sonlandırabiliriz gibi geliyor bana. İkili ekranlı daha öncesinde de görmüştüm ama video içerisinde bunu ilk kez karşılaşıyoruz diye tahmin ediyorum. Daha önceki bir videoda böyle bir şey bulunmuyordu diye düşünüyorum. Şuradan da bir tanecik açalım. Zaten buradan da bir bok çıkmayacak. Tahmin ettiğim gibi. Evet. Benim hiç keyif almadığım bir videoydu. Yani siz keyif aldınız mı bilmiyorum. Keyfim de pek yerine de gelmedi. Sömürüldük çünkü. Neyse, en azından aldık abicim. Öyle bakmak lazım. Başka da bir halt. Ya bir de sanırsam Almanya Ligi'ni lisanssız bir şekilde lisansladılar gibi de geliyor bana. Yani milli takım maçı yoktu bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam. Olise A forma mı? Ve diğer Alman e, takımlarını falan da diğer Avrupa liglerinde falan görmüştüm. Ya bunlar da kulüp takımları. Evet, milli maç falan da yok. Geçen hafta da bu dikkatimi çekmişti. Bu video içerisinde bundan da bahsedeyim. Kulüpler kısmında gözüküyor da onu bulabilir miyim ki ya?
Yok, kategori. Kulüp takımları mı? Kategori mi? Geçen gördüm ya. Nerede gördüm ben? Bir sürü Alman takımı vardı burada. Ligimde mi gördüm? Bir yerde gördüm ben onu. Enteresan. Bilmiyorum ya. Geçen görmüştüm yani. Şurada mıydı? Başka bir yerde. Burada zaten kategoride hiç gözükmüyor. Nerede gördüm lan? Ya şu listede bir yerdeydim, tamam mı? Bu diğerleri dediğim vakitte burada bir sürü kulüp vardı. Hatta burada şeyler filan oluyordu ya mesela. Ne bileyim mesela Sivas düştü herhalde bildiğim kadarıyla. O birinci lige düştü ya misal. Mesela onlar filan da burada oluyordu ya. Kulüp seçme yerinde mi var acaba? Gördüm ben bir yerde gördüm ama. Ben nereden yapıyorduk onu? Of.
Heh? Gördüm. İşte Hamburg, Bremen, Berlin, Wolfsburg, Schalke, Leipzig, Mönchengladbach, Mainz, Stuttgart, Bayern Münih, Freiburg. Yani gördüğünüz gibi Almanya Ligi buraya gelmiş durumda. Oyuncuları var mı? Hadi ona da bakalım. Nerede o sözleşmeler? Filtreler desek kulüp takımları, diğerleri yok. Bilmiyorum ya. Buradan da <laughs> gösteremiyorum. Bayern Münih. Ama neyse ne ya, bana ne. Ne yani, bunu gösterince ne olacak? Ya gördünüz zaten, orada da gördünüz. Orada vardı işte. Almanya Ligi takımları bulunuyordu orada. Öyle bir şeyler olma ihtimali olabilir. Ve neyse. Dediğim gibi ben keyif almadım. Sizler keyif aldıysanız beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız ki ben de keyiflenebileyim.
Dediğim gibi yani hayat berbat bir şekilde gidiyor. Böyle ufak tefek, küçücük küçücük iyi bir şeyler arıyorum hayatımda. Olmuyor. Ondan sonra kendim yaratmaya çalışıyorum işte böyle paket açaraktan. Oo diyorum, Gerd Müller'im oldu filan. Konami de orada bizi mahvediyor. Ama dediğim gibi bu değişiklik de gösterebilir. Bunları değiştirebiliriz. Yardımcı olursanız. Neyse. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı herhalde. Evet, kalmadı. Abone olma çağrısını yaptık. Video beğenme çağrısını, yorum yapma çağrısını yaptık. Paketimizi açtık. Almanya Ligi şeyinin gelme ihtimali olabileceğini dile getirdik, lisansının. Ya da bilmiyorum, mesela Almanya Ligi'nden daha fazla epikler filan da görebiliriz. Mesela şu anda bir Bayern Münih epiği görüyorken orada bir Berlin, Stuttgart epiği filan da görme ihtimalimiz olabilir. Belki onun için getirdiler. Belki zaten Bayern Münih'ten çok fazla oyuncu vardı. Onların A B form olması için öyle bir yenilik yaptılar. Bilmiyorum. Böyle bir durum var işte yani. Zaten şu anda da dediğim gibi Olise mesela şu anda A form gelmiş durumda. Buralarda hiç görmedik herhalde. Var mı? Bakayım. Nerede olan o? Yok. Kulüplerin hepsi lisanslı kulüpler. Burada kulüpsüz. Ama bilmiyorum. Belki bunlar kadar iyi oynamamış da olabilirler. Neyse. Videomu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ama bu videoyu bugün atmaya da bilirim. Bugün sadece kaydını almış olabilirim. Ee, sonraki bir günde bunu paylaşabilirim. Çünkü Zola'yı çıkarttığımız bugündü. Ondan ötürü aynı gün üst üste binerse zaten çok çok az beğeniler, izlenmeler filan pişman. Onu daha da kötüye götürebilir.
Yani, e, ondan ötürü aynı gün içerisinde çeksem de farklı bir gün bunu paylaşmış olabilirim. Belki de ama nasıl olsa izlemiyorlar canım deyip bugün de paylaşabilirim. Ama bugün paylaşsam bile saat zaten on ikiyi geçtiğinden ötürü yine bir şey değişmeyecek. Ertesi gün izlemiş olacaksınız siz. Filanlar fişmanlar. Neyse bana ne ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.